Herkese merhaba arkadaşlar. Etsy'den 10. siparişimizi aldık. Şimdi gidip onu vereceğim. Bakalım ne kadar kargo çıkacak, hiçbir fikrim yok. Çünkü Amerika'ya gidiyor. O yüzden takipte kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese merhaba. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Amerika'ya gitmiyormuş, İngiltere'ye gidiyormuş. Ve tam tamına 322 TL ödedim. Şu zamana kadar en uygun ödediğim kargoydu. Şu an çok mutluyum. Hoşçakalın, bir dahaki siparişte.